Şimdi değerli arkadaşlar, kısa bir vlog çekeceğim. Bu çekmiş olduğumuz vlogu Pamukkale için çekiyorum. Neden derseniz, hatırlarsanız çok yakın bir zaman zarfı içerisinde demişti ki bana bir soygun yaz Pamukkale deyip Pamukkale'deki giriş fiyatlarından, içerideki yiyecek içecek fiyatlarının yüksekliğinden dem vurmuştuk. Şimdi ben Fethiye Saklıkent'teyim. Saklıkent'te harika bir kanyon var. Biraz önce o kanyonu gezdim, tozdum. Şimdi Pamukkale'de giriş otuz beş lira. Burayı iyi dinleyin. Pamukkale'ye giriş otuz beş lira. Bu doğa harikası kanyona giriş sivil altı, öğrenci üç lira. Evet, altı lira sivil, üç lira öğrenci. İçerideki yüksek fiyatlardan bahsetmiştik hatırlarsanız Pamukkale'de. Demiştik ki bir teneke kola sekiz lira olur mu? Bir küçük su beş lira olur mu? Bir tost on küsur lira olur mu? Demiştik. Burada balık salatayı on liraya yiyebiliyorsunuz. Su bir buçuk lira. Biraz önce soğuk bir içecek aldım. Marka söylemeyeyim. Normal bakkal fiyatıyla aldım. İki tane soğuk içecek artı iki tane suya on iki lira para ödedim. Bu rakam Denizli'de sekiz sekiz on altı, on lirada su yirmi altı lira. Şimdi kararı siz verin. Pamukkale'de gerçekten bir soygun var mı yok mu? Onun kararını ben size bırakıyorum. Fethiye'den, Saklıkent'ten, harika kanyondan hepinize kucak dolusu sevgiler. Birazcık gündem oluşturmanın zamanı geldi diyorum. Görüşmek üzere.